MyCAREER 1. sezonun bitimine özel bu videoya 15 tane 200 TL'lik kod yerleştirdim. Videonun rastgele yerlerinde ekranda böyle bir kod çıkacak. Bu kodu ByNoGame üzerinden aktifleştirerek 200 TL kazanabilirsiniz. Evet, az önce gösterdiğim ve şimdi de gösterdiğim kodlarda çalışıyor. Tabi başka birisi sizden önce aktifleştirmediyse. Bir kişi birden fazla kod da aktifleştirebiliyor. O yüzden hepsini aktifleştirip kendinize NBA veya istediğiniz başka bir oyunu alabilirsiniz. Sponsorumuz ByNoGame'e buradan çok çok teşekkürlerimi iletiyorum ve MyCAREER 1. sezon finaline geçiyoruz. Sezonun sonunda Amerika Milli Basketbol takımına davet edildik ve 2027 Dünya Kupası için Kanada'ya karşı oynayacağımız eleme maçında 3 tane takım arkadaşı seçmemizi istediler. Tabi baba da bunu yorumlara bıraktı. Farklı isimler yazılmış olsa da en çok yazılan 3 isim vardı. LeBron James, Kevin Durant ve son olimpiyat performansının ardından Şef Stephen Curry. Bu yıl bu MyCAREER serisinde bunu kaç kere söyledim bilmiyorum ama bir kere daha söyleyeyim. Gerçekten 2K'ye helal olsun. Baya baya My Career'da uluslararası bir turnuva için milli takımdayız. Gönül isterdi ki istediğimiz milli takıma gidebilelim. Ama şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde Stephen Curry, LeBron James, Kevin Durant'le birlikteyiz. LeBron Curry'i perdeden çıkardı. Bomboş, sever olimpiyatları. Abi hücumda o kadar sınırsız opsiyonumuz var ki istersek Curry'i çıkartıyoruz.
Stay on top of these runs and cut them off yourself at times. Super fun to watch that.
İstersek de şu anda gördüğünüz gibi Curry Durant'e perde yapıyor. <laughs> Ve Durant orta mesafe atıyor ki onun için FIBA orta mesafesi demek herhalde boş turnike gibi bir şeydir.
Don't know how you get out and disrupt Kevin Durant on that catch and shoot.
Kaldı ki ben geçtiğimiz yaz FIBA U19 turnuvasında Amerika'nın takımını izledim abi. AJ Dybantsa ile fotoğraf çekildim hatta. Adamlar var ya öyle bir tempoda oynuyor ki inanamazsınız yani. Durant şimdi alley-oop'u gönderdi. Ben dümdüz koşuyordum.
And this is why MP's guys are looking to set him up, because they trust in his ability to get up.
Bunu ben istemedim. Ama Kevin Durant çok güzel pası gönderiyor bize. Daha LeBron'a hiç pas atmadık. O kadar. Yani öyle bir hücum oluyor yani. Şimdi süre biterken SGA'in üzerinden <laughs> NBA'de çalmazlar, FIBA'da da çalmıyorlarmış.
Solid execution by MP. It goes a long way when you master the pick and roll, especially early in your career.
Çaktırma, oyuna devam. Gerçi bir izleyicim açıklamış neden steps olmadığını yeni kurallara göre ama benim gözümde ve gönlümde bayağı steps abi, gesi bağlarında dolanıyoruz yani. SGA şimdi içeriye girdi, atışında isabet yok. Okongwu'dan iyi savunma geldi. Curry bizi gördü. LeBron James köşede. İlk defa pas attık galiba ona. Okongwu, baştan kuralım abi oyunu. LeBron perdeye geldi ama Stephen Curry'yi bu kadar boş bırakmak olacak iş değil. 15-3 oldu skor. RJ Barrett, Jamal Murray falan kenarda neden oynamıyorlar bilmiyorum. Kanada garip bir kadro tercihiyle sahada, bir de top kaybı geldi onlardan. Hala 15-3 durum. Stephen Curry köşeye kaçtı. <laughs> 18-3, bu ne? Gel o zaman bir de pick and pop oynayalım abi seninle. Curry perdeyi yaptı. Dışarıya gitti ya. Bu adamı bu kadar boş bırakmak ama.
21-3 oldu, daha ne yapsın? İlk çeyrekten sadece etrafta dolaşarak ve pas vererek takeover'ımı açtım. Bu adamlarla oynamak böyle bir şey olsa gerek. Neler yapıyor Stephen Curry? Aldığını sıkıyor ve atıyor şu anda. Bir tane abi vardı.
How about the vertical of Gilgeous-Alexander, a guard who can get up and throw it down.
World Champions of What falan diye. Noah Lyles'tı galiba. O İnşallah o bu videoyu izliyordur çünkü Stephen Curry o izliyormuşçasına oynuyor. Bu ne? <laughs> Sonunda takeover'ını açtı.
Their play on both ends has been superb.
Kaçıncı üçlü oldu? Kaç sayıda bilmiyorum ki.
We'll see if they can maintain.
Ben artık maçı bıraktım. Stephen Curry ne zaman şut kaçırabilir veya ne zaman kaçıracak, hani ne zaman bitecek bu çılgınlık, onu izliyorum.
I think that's mostly due to the competition, Kevin.
Bir kere daha çıktı perdeden, yine alır almaz Stephen Curry.
FIBA has so many good teams. It is really tough to go all the way to get the job done and stand on top of that podium.
Ne oluyor oğlum? Bismillah.
But
Valla ben de ayıp olmasın diye hücumda böyle bir şeyler yapıyorum ama LeBron yaptı perdeyi, biz bomboş kaldık. Ben de attığım bütün sayıların jeneriklik sayılar olmasına özen gösteriyorum ki biz de MVP olduk, yılın çaylağı olduk, şampiyonuz ya hani.
they say the mid-range shot's a dying shot, but their MP doing his best to resuscitate it.
Jayson Tatum gibi kenarda oturtmasınlar bizi sonra Amerika takımında. <laughs> SGA içeriye girdi, böyle bir şey yok. Son 10 saniye ilk çeyreğin bitimine. Curry bu sefer atmadı. İkilik olunca beğenmedi abi. Son 3 saniye, 2 saniye. Durant alır almaz. Kevin Durant, bunlar ne oğlum? Alo.
Ringing the bell.
2K hileleri getirmiş
That's the way to close the quarter.
Well, you love nailing Jamal Murray and his athleticism, getting all the way up there.
bizim yanımıza ya. Bak Jamal Murray, RJ Barrett, Kelly Olynyk gibi isimler sahnede olunca daha en azından bir şeyler yapabilen bir Kanada görüyoruz. LeBron içeride çift eliyle smacı bastı. 2027 Dünya Kupası'nda da oynarsa 90 yaşına girecek herhalde.
Now that looked easy. Two of the easier points for
Biraz da babaya set oynayalım ya. LeBron'a şöyle sırtı dönük oyun, oradan güzel bir pas, belki bir poster, neden olmasın. LeBron şimdi sırtını döndü. İçeride alley-oop'u tamamlıyoruz. Yazdık, çizdik, oynadık vallahi LeBron'la. Maç 127-95 bitti. Bunun için bile Kanada'yı tebrik ederim bu arada.
And you always knew that the U.S.
Öyle bir başlangıcın ardından maçın böyle bitmesi tebrik edilesi ama elemeleri geçiyoruz.
was going to be a tough matchup. Give them credit. They came out and were relentless, and they secured their spot in the FIBA tournament.
Dünya Kupası'nda olacağız. Şu maçın istatistik kağıdına neden bakamıyoruz bilmiyorum ama bakamıyoruz. Bakamadım yani, bulamadım hiçbir yerde. Şimdi bak bu ekranda şunu merak ettim. LeBron, Durant ve Curry de takıma getirildi deniliyor. Elemeler için mi yazıyor bu, yoksa 2027 Dünya Kupası'nda da birlikte miyiz? Almam gereken bir 25.000 VC var. Bu isimler benimle oynarsa sevinirim. Şimdi takaslara ve değişikliklere bakıyoruz. Jimmy Butler Utah'a geçmiş. Jamal Murray Clippers'a geçmiş. Onun dışında da öyle çok çok büyük bir ismin takım değişimini göremedim. Sponsorluk seçimimiz yine geçen yıl olduğu gibi aynı şekilde olacak. Bu yılda aynı seçimle devam. Hatta sonuna kadar devam baba.
Şimdi ben bu bireysel hedefleri önemsiyorum çünkü hepsinin kendisine göre farklı ödülleri var. Örnek veriyorum, NBA kupasını kazanırsak takım kimyamız artıyor. Buna gerek var mı? Yok, çünkü takım kimyamız zaten iyi, şampiyon olduk. Bunu yaparsak takımımızdaki oyuncuların oyun kurma yeteneği artıyor. Buna da gerek yok çünkü ben varım, Anthony Edwards var. Ya şöyle genel olarak bakayım. Buna göre key game'ler de belirleniyor mesela, fark etmişsinizdir. İşte ödülleri, hedefleri hepsi ayrı oluyor. Mesela bunda sadece kazanmamız yeterli ama örnek veriyorum bazılarında daha fazla rebound, bazılarında daha fazla smaç basmamız gerekiyor. Şimdi güzel ödüllü bir şey arıyorum ben. En iyi ödül hangisinde olabilir? Boost to team scoring. Takımdaki herkesin daha skorer olduğu bir senaryo. Mesela düşünsenize Rudy Gobert daha skorer. Bence bunu alalım ya. Bizim stadyumun üstüne asılacak en büyük fotoğrafta tek mi oluyoruz, takım fotoğrafı mı asıyoruz? Bize bırakmışlar bu kararı. Umarım sezon içindeki etkileşimimizi, takım arkadaşlığımızı etkilemez ama ben solo seçiyorum. <laughs> Daha iyi ya bir kere, arka planı falan da daha dikkat çekici. Beyler o yüzden Edwards ya biliyorsun, yoksa hani hepimiz tabii ki de bir aileyiz burada. O şey olmasın. Aa, 2500 VC geldi buradan da, çok iyi. Değerli sponsorumuz Sneaks Up sağ olsun. İkinci sezonumuzda kendi ayakkabımızı giyeceğiz. Şimdi onu tasarlamaya geldim. Benden farklı cevap verecek olan var mı diye merak ettiğimden soruyorum. Gerçek hayatta şöyle bir şansınız olsa istediğiniz ayakkabıyı düzenliyorsunuz ve sizin ayakkabınız oluyor. Şu listeden hangisini seçerdiniz, yorumlara bekliyorum. Benim cevabım belli abi, zaten biliyorsunuz, tahmin etmişsinizdir. Şimdi internetten bakarak düzenleyip geliyorum. Biraz üzerinde oynayacağım. Söyleyeyim mi? Oraları hızlandırırım ama herhalde bir 50 dakikadır bu ayakkabının üzerinde uğraşıyorum. Şimdi internetten bulduğum modelin renklerini birazcık değiştirdim. Kırmızı beyaz detaylar ekledim. Simsiyah, böyle parlak siyah güzel bir Kobe ayakkabısı oldu. Bence Alper birler için güzel bir ayakkabı oldu. Alper Ones hayırlı uğurlu olsun. Güzel oldu. Daha farklı ayakkabılar yaparız ya ilerleyen dönemler. Dede ne oldu, AFK kaldın diyor lan. Ne yapayım, ayakkabı uzun sürdü. Alo. 2K baştan mı yapacağım şimdi ayakkabıyı ben? Yok tamam, buradaymış. Alper Vans olarak gözüküyor bir de ismi. Ama biraz Kundura'ya mı benzedi ya? Bu kadar parlak siyah yapmasaydım keşke. Ama olsun. Kırmızı, beyaz, o ince detaylar. Tam ya ilk ayakkabımıza göre kötü değil abi. Önümüzdeki yıllarda daha güzellerini yaparız. Evet, müjdemi isterim. Sonunda Joe Ingles'ı takımdan göndermişiz. Takımın son hali de şu anda gördüğünüz gibi. Şimdi bu takımdan kimleri gönderelim, kimleri bu takıma getirtmek isteyelim? İsteyelim diyorum çünkü istediğimizde de gelmeleri kesin olmuyor. Mesela Alperen geçen yıl bizi 2 ya da 3 kez reddetti. O yüzden hani alabileceğimiz, verip alabileceğimiz takasları GM'den istemek daha mantıklı oluyor. Yorumlara bekliyorum.
Medya gününde de seçenek koymuşlar. Ya tek başımıza ya da takımla fotoğraf diye. Bu abartı olur. Medya gününde tek başına kahramanlık biraz ayıp olur diye düşündüm.
Team in. Hey guys, in for a photo, all right? Standing.
Sonuçta şampiyon olduk. Hep birlikte fotoğraf çekilelim. Jaden McDaniels, Edwards, Karl Anthony Towns ilk 5'te mi çekiliyoruz?
Great. Let's do one more for backup.
Yok, Gobert yok. Bizim agalarla.
Fantastic. We got everything we need.
Galiba bu fotoğraftan da VC aldık. Evet. 500 VC daha geldi. İyiymiş abi fotoğraf. Ve sırada yüzük törenimiz var. Target Center'da inanılmaz bir atmosferle yüzükleri sırayla dağıtacağız. Takımın diğer çaylağı Rob Dillingham playoff'larda perdelerden çıktı, şutlarını attı. Sonuna kadar hakkıdır bu yüzük. Playoff'larda attığı şutlar hakkında 300 sayfalık bir yazı yazılır. Kitabın sonunda bloklarından bahseden bir cümleyle o kitap noktalandırılır. Böyle bir adamdı Naz Reid. İnanılmaz, inanılmaz. Ya Minnesota'da belki de o adamın Mike Conley bu yıl kariyerde kendisine ait bir setle inanılmaz şeyler başarttı bize. Hem kendisi başardı hem de bizim başarmamıza vesile oldu. Mike Conley hocamıza sevgiler ve Jaden McDaniels. Hocam hem kilitledi, hem oynadı, hem şutları attı. Ya Chris Finch'in elini sıkıyor ama yalandan o. Joe Ingles ilk 5 başlatmıştı onun yerine ve o hocam ayağa kalkılır ayağa. Rudy Gobert bloklarıyla, savunmasıyla, reboundlarıyla inanılmaz bir yıl geçirdi sonuna kadar. Yani ana sütü gibi hak edilmiş bir helal bir yüzüktür onun için ve birazcık içim buruk bunu söylerken Karl Anthony Towns yaptığı o fedakarlıklarla belki gerçek hayatta bu şeyi hiç göremeyeceğiz ama en azından oyunda hak ettiğini aldı. Karl Anthony Towns da seviniyor zaten bayağı ve Anthony Edwards, Ant-Man, inişler, çıkışlar, yükselişler, düşüşler, egolar, tripler ama sonunda bu yüzüğü aldı Anthony Edwards. Sonuna kadar hakkıdır. Ve artık ilk sezonun sonunda biz de yavaş yavaş sahneye gidiyoruz. Target Center'da kendi tribünümüzün önünde yılın çaylağı, yılın en iyi oyuncusu, en değerli oyuncusu ve finallerin en değerli oyuncusu olarak ilk sezonumuzu işte bu şampiyonlukla, of yalnız fotoğrafa bak. Bu fotoğrafla ilk sezonu noktalandırıyor. Playoff'larda içimizde kaldı abi. Ben şöyle göstereyim. Zion Williamson şu anda 6-8 hafta içerisinde iyileşmesi bekleniyor. Sol ayağı kırılmıştı. Şimdilik iyiyiz. Sezonumuzda da gayet o. Cade Cunningham 50 sayı ortalamayla oynuyor da gerçi daha bir maç oynanmış.
Giannis 48, Booker 39. Of! Sağlam bir sezon olacak belli. Şimdi gelelim ikinci sezonda neler düşünüyorum. Bir başka takıma gitmeyi düşünmüyorum. Çünkü hanedanlık sistemini baştan yapmamız gerekecek. Bu sezonu tamamen çöpe atmış olacağız. Bunu yapmak istemiyorum. Yani burada ben Jordan'lı Chicago'yu geçmek istiyorum. Bu takıma daha iyi isimler, daha çılgın isimler getirmeye çalışacağım. Ama dediğim gibi bunu biz istediğimiz anda olmuyor yani. Oyuncuların da kabul etmesi lazım. Bir de bunun yanında o kadar temiz bir şekilde tüm zamanların en iyisi olmak istiyorum ki oyundaki bütün rekorları kırmak istiyorum bu yıl kariyerde. Çünkü videoları izliyorken de fark etmişsinizdir, ben inanılmaz keyif alıyorum. Hatta benim için tüm zamanların en iyi 2K'yi NBA 2K25 bile diyebilirim. Bayağı beğendim ya, çok keyif alıyorum yani. Bunu şuradan anlayabilirsiniz, oyun çıkalı 2 ay oldu olmadı 34. MyCAREER bölümündeyiz ki bu bölümlerin arasında uzun uzun bölümler var. 2 tane de 1 saatten daha uzun süren bölüm var. Yani bu daha önce görülmemiş bir şey bu kanalda. Sadece 2 kere aksatmak zorunda kaldım. Birinde kızım için hastanedeydik. Diğerinde ben yatak döşek hasta oldum zaten. O videoda da gösteriyorum abi. Yataktan kalkamamıştım. Ona yapacak bir şeyim yok. Onun dışında gayet düzenli, hızlı, üst üste bölümler attım. Çünkü ben de çok keyif aldım dediğim gibi. İnanılmaz keyifli bir ilk sezon geçirdik. Peki sırada ne var derseniz belki duymamışsınızdır. Daha önceki bölümlerde söyledim ama tekrar söyleyeyim. Ben Kasım'da askere gidiyorum. Aralık ayında geri geleceğim. Askerdeyken de kanala videolar gelmeye devam edecek. Güzel videolar stokladım. Hatta bir tane video var ki onun bayağı viral olmasını bekliyorum. My Career'ı çok sevdiğinizi biliyorum ama öyle NBA 2K25 videoları geliyor ki onları da seveceğinizden şüphem yok. Mesela sezon finaline özel bir tane spoiler vereyim. Çok sevdiğiniz, My Career'ı sevenlerin özellikle daha fazla sevdiği bir seri vardı biliyorsunuz, MyGM. İşte onun serisi değil ama bir tane konuklu güzel bir videosu geliyor. Kaan Kural'la birlikte MyGM videosu gelecek ve ekiple birlikte MyGM serisi <clears throat> neyse duruyorum daha fazla spoiler vermeden. Son olarak bir şey daha söylemek istiyorum. NBA 2K25 içeriğiyle öyle trendlere çıkmak, vay efendim hype videosunda ilk 20'lere oynamak gerçekten kolay bir şey değil. Allah yukarıda, özellikle kızımın doğumundan sonra gece gündüz demeden çalışıyorum. Ve sizler güzel yorumlarınızla, beğenilerinizle, hype puanlarınızla, izlemenizle, zamanınızla artık ne derseniz deyin abi. Bunun karşılığını çok güzel verdiniz. O yüzden bu sezon boyunca hepinize çok çok teşekkür ettim. Sezon finalinde de etmezsem olmaz diye düşündüm. Gerçekten hepinizin emeğine, zamanına sağlık abiler. Çok teşekkürler. My Career'ın ikinci sezonunda bir hedef listesi yapacağım kendime. Örnek veriyorum, bu sezonda Kobe Bryant'ın 81 sayısını geçmek ama bir challenge'la. Örnek veriyorum 5 dakikalık çeyreklerde ki bu cidden çok zor olur. Bu tür benzer önerileriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Bu esnada da ben NBA 2K25'te farklı içerikler denemek istiyorum. Park olur, Pro-Am olur, eski günlerdeki gibi MyGM olur, diğer Ya ben çok yazdım çizdim, spoiler vermek istemiyorum ama seveceğinizden %1 milyon eminim. Ve böylelikle My Career'da birinci sezonun sonuna resmi olarak gelmiş bulunuyoruz. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Lafı daha da uzatmadan baba kaçar diyorum. Baba derken <coughs> lütfen.